Müslüman olan bir birey LGBT olan insanlarla, LGBTİ olan insanlarla ilişki kurabilir mi? Yani bunlarla arkadaşlık yapabilir mi? Arkadaşlığın ölçüsü ne olmalı? Bu şekilde.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. <clears throat> Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Şimdi bu bahsini yaptığın o kimseler belki Allah Celle Celaluhu'nun en sevmediği insanlardır. <clears throat> Malumdur, bunların içinde herhalde yaptıkları o gayri meşru fiiller arasında Hazreti Lut aleyhisselamın kendilerine gönderildiği kavmin de yaptığı bazı böyle gayri İslami, gayri meşru fiillerdir. Malumdur ki bu insanlar Peygamber Hazreti Lut aleyhisselamın sözünü dinlemedikleri için, hatta onun misafirlerine bile saldırdıkları için Allah Celle Celaluhu Hazreti Lut aleyhisselamı onların arasından kurtardı ve onların üzerine taş yağdırdı. Kur'an-ı Kerim'in ifadesiyle o oranın altını üstüne getirdi.
Evet.
Hepsini bu şekilde cezalandırdı. İşte bu kadar sevimsiz, bu kadar Allah Celle Celaluhu'nun gazabına uğramaya sebep olan bir fiili işlemek elbette ki bir Müslüman tarafından hoş kabul edilemez ve böyle bir insanla arkadaşlık gibi bir şey kurulamaz. Ancak eğer böyle bir insan ziyaret edilecekse bir tebliğ için, yani bu yaptığı fiilden bir an evvel o fiilden uzaklaşmak için ve bu fiilin çok çirkin olduğu, Allah Celle Celaluhu'nun bunu mutlaka cezalandıracağı ve dolayısıyla tevbe için onu ikna etmek, tebliğ etmek, yani hikmetli bir şekilde, güzel bir şekilde İslam dininin güzellikleri ve bu fiilin çirkinliği, bunun hem dünyada, hani dünyada da çok büyük hastalıklara sebebiyet veriyor yani. Böyle belki de çok bulaşıcı ve tedavisi olmayan hastalıklara sebebiyet verir ki zaman zaman çıkmıştır. Yani değişik hastalıklar çıkmış bu tür şekilde, bu şekilde yani bu insanlara tebliğ amaçlı belki onların yanına gidilebilir, ziyaret edilebilir.
Ama eğer bu tebliğ fayda verilmezse artık ilişkinin de kesinlikle kesilmesi vaciptir, farzdır. Onlardan mümkün derece uzak durmak lazım. Değil ki arkadaşlık, uzak durmak lazım. Ve artık onu kendi haline bir. Şimdi de zaten başka bir şekilde onlarla bir alaka kurma mümkün değil. Yani tebliğin dışında insan bir şey yapamaz. Eğer tebliğ de sonuç vermiyorsa uzak durmak gerekir.